Rojava'da IŞİD'in döşediği mayına basarak yaşamını yitiren ve 59 günlük engellemenin ardından geçtiğimiz hafta cenazesi Türkiye'ye getirilen Aziz Güler, İstanbul'da binlerce kişi tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Güler'in Kızıl Bayrağa sarılı naaşı Rojava Marşı ve çok sevdiği şair Nazım Hikmet'in Delikanlım şiiri eşliğinde toprağa verildi. Gazi Mahallesi'nde bulunan Şair Abay Lisesi önünde bir araya gelen binlerce kişi sloganlarla cenazenin bulunduğu Gazi Cemevi'ne yürüdü. Aziz Güler'in fotoğraflarının taşındığı yürüyüşe Güler'in ailesi, yakınları, arkadaşları, HDK eş sözcüsü Sebahat Tuncel, HDP'li milletvekilleri Garo Paylan, Burcu Çelik Özkan, Ertuğrul Kürkçü, ÖDP Genel Başkanı Alper Taş, Devrimci Parti Genel Başkanı Ufuk Göllü, Emek Partisi İstanbul İl Başkanı Güven Gerçek, Birleşik Haziran Hareketi, Güler'in öğrenciyken üyesi olduğu Genç Sen üyeleri, Alevi örgütleri, Gezi, Suruç ve Ankara katliamında yaşamını yitirenlerin aileleri, taraftarı olduğu Göztepe Spor'un taraftar grubu Viva Göztepe, sanatçılar Orhan Alkaya, Ferhat Tunç ve Orhan Aydın katıldı. Aziz Güler'in tabutu binlerce kişinin omuzlarında Gazi Mezarlığı'na getirildi. Güler'in toprağa verilmesinin ardından mezarlık önünde bir tören yapıldı. Baba Mehmet Güler, Rojava'da devrim ve özgürlük mücadelesinde yaşamını yitirenlerin sorumlusu AKP'dir dedi. Cenazenin defnedilmesinin ardından Gazi Mahallesi'ni Toma ve Akrep tipi araçlarla ablukaya alan polis, cenazeden dönenlere gaz bombaları ve tazyikli suyla saldırdı.
Ersin abinin müthiş dirayeti.